Elimi bağladılar. Şurada görüldüğü gibi.
Evet.
Ondan doymadı, gitti ayağımı da bağladı. O arada ayağıma gitmeden evvel de son derece kirli pis bir paçavrayla da ağzımı bağladılar. Konuşamıyorum. O vaziyette yanımdaki kıza muhatap oldu. Parası nerede, şu nerede, bu nerede diye. Onların arasında geçen mükalemeyi, görüşmeyi ben tam manasıyla bilemem. Sualler sordu, neredeydi, şu bu derken tekrar odama geldi. Zaten daha evvel tabancayı çekmişti. Bir şey yaparsam vururum diye. Ben de ısrarla tabancaya baktım. Kuru sıkı mı, sahici mi? Görebildiğim kadar tam teşhis koyamam. Ben onun on dörtlük bir tabanca olduğu zannıyla kıstım sesimi, bekledim. Başucumdan gördüklerini aldı. Eline geçirdiği anahtar ile de gitti kilitli olan büromu açıp bir şeyler aldı ve geri geldi. Bak iki tane dedi, bilgisayarım varmış. Sanki her şey üstüme tapuluyormuş gibi. Cevap dahi vermedim. Öyle ağzım konuşacak halim yok ki vereyim cevap. Evet. Sorayım mı? Bu evde gidecek bir şey yok. Sakat.